Bir varmış, bir yokmuş. Ayşe adında bir kız varmış. Ayşe bir sabah uyanmış, çok acıktığını hissetmiş. Hemen mutfağa koşmuş, buzdolabını açmış. Buzdolabında hiçbir şey yokmuş. O kadar boşmuş ki fare düşse kafasını yararmış. Sonra ekmek dolabına gitmiş. Ekmek dolabını açmış. Ufacık bir kırıntı bile yokmuş. Cüzdanına gitmiş bakmış para var mı diye ama beş kuruşu bile yokmuş. Aklına ekmekçiye gitmek gelmiş. Koşmuş fırına. Ekmekçi amca, ekmekçi amca, ne olur bana ekmek verir misin? İnanır mısın evde ne yiyecek var ne içecek var ve hiç de param kalmamış. Ekmekçinin zaten o gün canı çok sıkkınmış. Ayşe'yi de öyle dinleyince iyice kızmış. Siz gençler zaten anca istemeyi bilirsiniz. Hiç sormazsınız bir ihtiyacınız var mı diye. Ayşe düşün, düşünmüş. Hak vermiş ekmekçi amcaya. Ya kusura bakma ekmekçi amca, ben açlığımdan sana bunu sormayı unuttum. Var mı bir ihtiyacın? Söyle, elimden geleni yaparım demiş. Ekmekçi de ona, sen bana bir çuval un getirirsen ben de sana ekmek veririm demiş. Ayşe durur mu? Hemen koşmuş değirmene. Değirmenci amca, değirmenci amca, bana bir çuval un verir misin? Sen bana un verirsen ben onu fırına götüreceğim. Ekmekçi amca da bana e, unu alıp ekmek yapacak. Bana da ekmek verecek. Ben de şu aç karnımı doyuracağım demiş. Değirmencinin de canı çok sıkkınmış. Çünkü tam bir haftadır hiç rüzgar esmiyormuş. E rüzgar esmeyince de değirmen döner mi? Dönmez. Hiç çalışamamış o hafta. O yüzden çok sıkkınmış canı. Ayşe demiş ki, siz zaten anca istemeyi bilirsiniz. Vermeye gelince yok. İnsan bir sorar bir ihtiyacın var mı diye. Ayşe de hemen, haklısın değirmenci amca, var mı bir ihtiyacın? İhtiyacın varsa söyle, ben elimden geleni yaparım demiş. Değirmenci de ona, sen bana bir çuval dolusu buğday getirirsen ben de sana un veririm demiş. Bunu duyan Ayşe biraz yorulsa da, biraz canı sıkılsa da ama durmamış, hemen koşmuş bir çiftliğe. Çiftlikteki çiftçi amcaya seslenmiş. Çiftçi amca, çiftçi amca, Ne olur bana buğday verir misin? Sen bana eğer bir çuval dolusu buğday verirsen ben o buğdayları alacağım, değirmenciye götüreceğim. Değirmenci bana o buğdaylardan un yapacak. Bana bir çuval dolusu un verecek. O unu alacağım, doğru fırına götüreceğim. Ekmekçi amca da bana undan ekmek yapıp bana bir tane ekmek verecek. Ben de şu aç karnımı doyuracağım demiş. Çiftçi amca Ayşe'ye şöyle bakmış. Çok kızgınmış, o da çok sinirliymiş. Çünkü tam bir haftadır yağmur yağmıyormuş. Tarlası o kadar kurumuş ki hiçbir şey artık yetişmiyormuş. O yüzden demiş ki Ayşe'ye, siz gençler anca istemeyi bilirsiniz. Vermeye gelince yok. İnsan bir sorar, ihtiyacın var mı diye. Ayşe de, haklısın, kusura bakma. Var mı bir ihtiyacın? Elimden geleni yaparım. Hadi söyle. O da demiş ki, sen bana gübre getirirsen ben de sana bir çuval dolusu buğday veririm. Ayşe artık iyice yorulmuş. Ama asla pes etmemiş. Hemen koşmuş koyunlara. Koyunlara varınca demiş ki, koyun kardeşler, koyun kardeşler ne olur bana gübre verin. Siz bana gübre verirseniz ben o gübreleri alacağım, çiftçi amcaya götüreceğim. Çiftçi amca o gübreleri tarlasına serpecek ve buğdayları çıkartacak. Bana bir tam dolusu buğday verecek, bir çuval dolusu. Ben o buğdayları alacağım, değirmenciye götüreceğim. Değirmenci de bana kocaman bir çuval dolusu un verecek. O unları alıp fırına götüreceğim. Fırıncı da bana o unlardan ekmek yapıp bir tane ekmek verecek. Sonra da ben onu yiyip karnımı doyuracağım. Ölüyorum açlıktan, ne olur bana gübre verin. Koyunlar Ayşe'ye şöyle bakmış. Me, me. Biz sana tabii ki vermek isterdik gübre. Ama baksana şu etrafına. Hiç otumuz yok. Biz ot yiyelim ki sana gübre verebilelim. Ayşe de hak vermiş. Hemen ot bulmak için çayır çimen aramaya başlamış. Koşmuş, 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 koşmuş. Çayır çimenlere gitmiş. Çayır çimenler, çayır çimenler ne olur bana ot verin, yalvarıyorum. Siz bana ot verirseniz ben o otları alacağım, koyunlara götüreceğim. Koyunlar otları yiyecek yiyecek, bana pıt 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 gübre verecek. Ben o gübreleri toplayacağım, çiftçi amcaya götüreceğim. Çiftçi amca gübreleri topraklarına serip serpecek ve onlardan buğday çıkacak o topraklardan. Bana tam bir çuval dolusu buğday verecek. O buğdayları alıp doğru değirmenciye götüreceğim. Değirmenci de buğdayları alıp bana un yapacak ve bir çuval dolusu un verecek. Ben o bir çuval dolusu unu alacağım, doğru fırına gideceğim. Fırındaki ekmekçi amca da o undan bana ekmek yapacak. Bana bir tanecik ekmek verecek sıcacık ve ben onu yiyip şu karnımı doyuracağım. Çayır çimenler Ayşe'ye şöyle bakmış. İyi hoş da baksana kupkuru olduk. Bir haftadır yağmur yağmıyor. Bize su lazım. Sen bize eğer su getirirsen biz de sana ot verebiliriz. Ayşe o kadar üzülmüş, sinirlenmiş, yorulmuş ama pes etmiş. Doğru koşarak dereye gitmiş. Dere, dere ne olur bana su ver, yalvarıyorum. Sen bana su verirsen ben o suyu alacağım, çayır çimene götüreceğim. Çayır çimende o suları alacak, otları yetiştirecek, otlar büyüyecek, bana ot verecekler. Ben o otları alıp koyunlara götüreceğim. Koyunlar otları yiyecek, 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 bana pıt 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 gübre verecek. Ben o gübreleri alacağım, doğru çiftçi amcaya gideceğim. Çiftçi amca gübreleri topraklarına serpecek, buğdaylar çıkacak. O buğday, buğdayları bana verecek. Ben de buğdayları alıp doğru değirmene gideceğim. Değirmen de bana o buğdaylardan un yapacak. O da bir çuval dolusu bana unu verince ben de doğru fırına gideceğim. Fırındaki ekmekçi amca da o unlardan bana ekmek yapacak. Bir tane ekmek verecek. Ben de onu yiyip şu aç karnımı doyuracağım. Ne olur bana su ver. Dere şöyle bir bakmış Ayşe'ye. Siz gençler anca istemeyi bilirsiniz. İstemeye gelince varsınız. Vermeye gelince insan bir sorar, bir ihtiyacın var mı diye. Ayşe de kusura bakma, kusura bakma ne olur. O kadar yorgunum ve o kadar açım ki sormayı unuttum. Var mı bir ihtiyacın? Benden ne istersin? Ben elimden geleni yaparım. Dere de şöyle demiş. Şu yatağımı görüyor musun? Etrafında piknik yapan insanlar yediklerini, içtiklerini, çöplerini bırakıp gittiler. Ben artık nefes alamıyorum. Etrafım leş gibi oldu. Çöplükten geçilmiyor.
Eğer temizlersen ben de nefes alabilirim ve sana suyumdan verebilirim demiş. Ayşe durur mu? Hemen başlamış temizliğe. Ortalığı o kadar iyi temizlemiş ki derenin etrafını, derenin içindeki pislikleri, çöpleri almış, hepsini temizlemiş. Dere de ona su vermiş. Ayşe o suyu aldığı gibi doğru çayır çimenlere gitmiş. Çayır çimenlere vermiş suyu, onlar da ona otları vermiş. Ayşe otları kapmış, doğru koyunlara götürmüş. Koyunlar otları yiyince pıt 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 gübre vermiş Ayşe'ye. Ayşe gübreleri topladıktan sonra doğru çiftçi amcaya gitmiş. Çiftçi amca gübreleri alınca topraklarına serpiştirmiş ve buğdaylar çıkmaya başlamış. Tam bir çuval dolusu buğdayı Ayşe'ye vermiş. Ayşe buğdayı alıp doğru değirmene gitmiş. Değirmenci amca buğdayı öğütmüş ve bir çuval dolusu un vermiş Ayşe'ye. Ayşe unu alıp doğru fırına gitmiş. Fırındaki ekmekçi amca Ayşe'yi öyle görünce bir çuval dolusu unla o kadar şaşırmış ki Ayşe'yi tebrik etmiş. Gerçekten sözünde durduğun için seni tebrik ediyorum demiş. Elinden gelen her şeyi yaptın demek ki. Aferin sana demiş. Ve tam o anda fırının sesi duyulmuş. Ekmekçi amca fırını açmış. Mis gibi kokan ekmeklerden bir tanesini Ayşe'ye uzatmış. Ve ona ikram olarak da tereyağı da vermiş. Ayşe oracıkta almış ekmeğini, üstüne mis gibi tereyağını sürmüş. Mis gibi kokan ekmeği sindire sindire bir güzel yemiş. Bu masal da burada sona ermiş. Siz küçükler olarak büyüklerimizden bazen bir şeyler isteriz, değil mi? Hepimiz isteriz. Ama arada onların halini hatırını sormayı unutmayalım, olur mu? Anneanneciğim, babaanneciğim, dedeciğim, var mı bir istediğiniz? Varsa söyleyin, elimden geleni yaparım deyin. Aynı Ayşe gibi, olur mu? Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.